Şöyle dua etmemizi istiyor. Rabbena innena amennâ. Rabbena, yani ey kullarım şöyle deyin. Rabbena biz, Rabbena Rabbimiz, innena biz, amennâ iman ettik ya Rabbi. Faghfir lena zunubena. Ya Rabbi günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Ne güzel bir dua. Ve qina azaben nar. Ya Rabbi bizi cehennem azabından koru ya Rabbi. Rabbena innena amennâ. İman ettik ya Rabbi. Günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Ve kâle aleyhissalatu vesselam, Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle demiş. Erba'atu cevahire fi cismi beni Adem. Adem oğlunda dört tane mücevher vardır. Mücevher. Bir, ondan sonra yüzilluha erba'atu eşya'e. O dört şey de o dört mücevheri ortadan kaldırır. Emmel cevahiru, mücevherlere gelince onlar nedir? Mücevherlere gelince onlar ve emmel cevahiru, cevhere gelince fel aklu, akıl. Yani akıl büyük bir mücevherdir. Allah'a hamdolsun, Allah bize akıl vermiş. Büyük bir mücevherdir. Bu aklımızı da Allah ve Resulü'nün çizdiği çizgide kullanmamız lazım. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bazen Allah öyle uyarıyor. Efela ta'kilun, hiç akıl etmez misiniz? Bunun için akıl mücevherdir. Bir, iki ve dinu, din, dini mübin İslam. Dini mübin İslam büyük bir mücevherdir, büyük bir nimettir elhamdülillah. Ya Rabbi sana hamdolsun, İslam'ı bize nasip etmişsin. Diğeri vel hayâ, haya, edep, utanma, haya. Yani hayalı olmak çok güzeldir. Allah'ın Resulü dedi, haya ancak hayır getirir. Edepli olmak, hayalı olmak, edepli olmak. Edepsizlikten daha, hayasızlıktan daha pis bir şey yoktur. Belki siz de görmüşsünüz yani eskiden öyle mesela köyde veya da şeyde bir yerden gittiğimizde eğer köyün hanımları oradaysa ayağa, bir genç geçerse ayağa kalkarlardı. Yani hanımlar böyle hayadan dolayı ayağa kalkarlardı. O genç, o erkek geçinceye kadar. Ama şimdi kim takar? Şimdi kim takar? Kız, kız, böyle kız, böyle Allah yardım etsin. <clears throat> Vel hayâ'u, haya mücevherdir. Demek ki hayalı olmak. Diğeri vel amelu salih, salih amel. Allah'a kulluk, salih amel. Bu dört büyük mücevher. Fel gadabu, yani aşırı kızgınlık, yuzilul akla, aklı giderir. Yani bir insan aşırı bir şeye kızarsa onun aklı gider. Ondan sonra hata yapar, tabii pişman olur, işten geçmiş olur. <clears throat> فَالْغَضَبُ يُزِيلُ الْعَقْلَ, gadab, kızmak aklı giderir. Hatta bir tane sahabe efendimiz, ya Resulallah bana nasihat eder misin? Allah Resulü la tagdab, kızma, gazaplanma. Bir daha ya Resulallah bir nasihat eder misin? Yine kızma, gazaplanma. Demek ki bir şey karşılaştığımız zaman kızmayacağız. Sakin bir şekilde o karşılaştığımız şeyi güzel geçirmek. İşte فَالْغَضَبُ يُزِيلُ الْعَقْلَ, gadap aklı giderir. Allah muhafaza buyursun. وَالْحَسَدُ يُزِيلُ الدِّينَ. Haset de dini götürür. Yani nasıl mesela? Dine zarar verir. Haset, haset etmek. Yani haset etmek de nedir? Allah'ın takdirine karşı gelmektir haset. Yani mesela Allah bir kişiye bir mal verir, bir ilim verir ama sen onu kıskanıyorsun. Kıskanma derken şu yani kaldıramıyorsun. Kaldıramıyorsun ve Allah'ın takdirine maazallah karşı geliyor insan. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ateşin odunu yaktığı gibi haset de sevapları yakar. Diğeri ondan sonra diğeri وَالتَّمَعُ يُزِيلُ الْحَيَاءَ. İstemek hayayı götürür. Yani çok insanlardan bir şeyler isteme artık bu hayayı götürür. وَالْغَيْبَةُ تُزِيلُ الْعَمَلَ الصَّالِحِ. Gıybet de salih ameli götürür. Başkasının gıybetini ettiği ne olur? O senin salih amelini alacak. Vallahi mahşere gittiğinde bir baktım bir kişi geldi dedi, kardeş dedi, hele o namaz sevabını getirir misin? Onu getirir misin? Bunu getirir misin? Niye? Çünkü onun gıybetini etmiştin, dedikodusunu etmiştin, iftira etmiştin, dövmüştün, zulmetmiştin ona. Adam gelir bile takır takır şeyini alır, sevaplarını alır. Allah muhafaza buyursun. Bunlara dikkatli olacağız. Ve an Nebi aleyhissalatü vesselam, Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam dedi ki erba'atun fi cenneti hayrun minel cenneti. 4 şey cennete, cennetten daha hayırlıdır. 4 şey cennete, cennetten daha hayırlıdır. 1. El huludu fil cenneti hayrun minel cenneti. Cennete ebedi kalmak cennetten daha hayırlıdır. Yani artık adama söylerler, sen burada ebedi kalacaksın, hiç çıkmayacaksın, yaşlanmayacaksın, hastalanmayacaksın, hep sonsuz bir keyif içinde olacaksın. İşte bu ne kadar güzel bir şey. 2. Vel hidmetul melaiketi fil cenneti hayrun minel cenneti. Meleklerin yani hurilerin, gılmanların, vildanların insana hizmeti cennetten daha güzeldir. Diğeri Vel civar enbiyâi fil cenneti hayrun minel cenneti. Peygamberlere komşu olmak. Ya Rabbi. Peygamberlere komşu olmak cennette, cennetten daha güzeldir. İnşallah biz oraya gittiğimizde Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olacağız. İbrahim Aleyhisselam'a, İshak Aleyhisselam'a, Yakup Aleyhisselam'a, Yusuf Aleyhisselam'a, İsmail Aleyhisselam'a, Hud Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam. Yani bunlara komşu olacaksın. Ne büyük bir şereftir bu ya Rabbi. İşte peygamberlere komşu olmak cennete daha hayırlıdır. Rabbim komşu etsin bizi peygamberlere. Ya Rabbi onlarla haşret bizi. Dostlarınla peygamberlere bizi komşu et ya Rabbi. Vel civarul enbiyâi fil cenneti hayrun minel cenneti. Peygamberlere komşu olmak cennete daha hayırlıdır. Delil ve radiyallahu teala fil cenneti hayrun minel cenneti. Allah'ın insandan razı olması cennette daha hayırlıdır. Yani Allah desin ki kulum ben senden razıyım. Kulum ben senden razıyım dese cennetten daha güzeldir o. Zaten insan cennete cemalullah'ı gördüğünde artık bütün nimetleri unutacak. فَاَنْسَوْ النَّعِيمَ اِذَا رَأَوْ. Onlar Allah'ı gördüklerinde bütün nimetleri unuturlar. Yani düşün mesela Rabbimizi göreceğiz. Mekandan münezzeh olarak la tudrikuhul ebsar, yani gözler onu kuşatma olmaksızın, gözler onu ihata olmaksızın cemalullah'ı görecek. İşte bu cennetten cennete daha hayırlıdır. Bizi bu cemalden mahrum etme ya Rabbi. Hadisin devamında da Erba'atun finnâri şerrun minen nâr. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki cehennemde 4 şey cehennemden cehennem daha zordur. Bir, el huludu finnâri şerrun minen nâr. Cehennemde ebedi kalmak cehennemden daha zordur. Yani melekler onlara derler ki tedhuluha la temutuna fiha ebeda ve la tahyavna ve la tuhracuna ebeda. Buraya girin, sonsuz ölmeyeceksiniz, normal bir hayat yaşamayacaksınız ve sonsuz da çıkmayacaksınız. İşte bu cehennemden daha zordur. Ya Rabbi düşünelim mesela kafirler sonsuz yanacaklar. Hiç çıkmayacaklar. Azapları asla onlardan hafifletilmeyecek. Yani bir insan dese ki bir trilyar sene sonra kafirin azabı hafifletecek veyahut da kafir o azaba alışacak, artık ona azap olmayacak dese ayetleri inkar etmiş olur. La yukhaffafu anha min azabiha. Asla onlardan azap hafifletilmez. Ve ma hum anha bigaibin. Onlar orada kaybolmayacaklar, çıkmayacaklar. Sonsuz. İşte bu cehennemden daha zordur. Ya Rabbi sana sığınıyoruz.
Ve tevbihul melâiketu kuffâre fî nâri şerrun minen nâr'dır Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Zebanilerin onları bile dövmeleri, onları kötülemeleri cehennemden daha zordur. Zebaniler. Cehennemde zebaniler ve kafirlere sırf azap etmek için. Sağırlar, dilsizler. Ya Rabbi Allah. Diğeri civar-ı şeytan finnâri şerrun minen nâr. Şeytanlara komşu olmak cehennemde cehennemden daha zordur. Yani Firavunlar, Nemrutlar, Ebu Cehiller, zalimler, Allah tümünü cehennemde toplayacaktır. İşte onlara komşu olmak cehennemde cehennem daha zordur. Allah muhafaza buyursun. Diğer cennet nasıldı? Civar-ı enbiya fil cenneti hayrun minel cenneti. Peygamberlere komşu olmak cennette cennete daha hayır. Hangisi güzel? Yani peygamberlere, Allah'ın dostlarına komşu olmak mı daha güzel? Yoksa şeytanlara, nemrutlara, firavunlara, zalimlere? İşte bu dünyada kimin yolundaysan ahirette ona gideceksin, onun yanına gideceksin. Civar-ı şeytan finnâri şerrun minen nar. Şeytanlara komşu olmak cehennemde cehennem daha zordur. Ve gadabullahu teala finnâri şerrun minen nar. Allah'ın onlara gazap etmesi, Allah'ın gazabı cehennemden daha zordur. Yani Allah'ın kafirlere gazap etmesi, azap etmesi, gazap etmesi cehennemden daha zordur. Allah Celle Celaluhu bizi bu azaptan muhafaza buyursun. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme.